Bugün muzlu yaş pasta yapıyoruz. Tek katımı sütümü koyuyorum. Sonra pudingimi döküyorum, muzlarımı koyuyorum. Tekrar katımı ekleyip sütle ekliyorum. Sonra krema pastasını ekliyorum. Güzelce yayıyorum. Üstüne tekrardan muz koyuyorum. Tekrardan kat koyup sütümü ıslatıyorum. Pudingimi ekliyorum. Tekrar katımı ekliyorum. En sonunda krem şantimi üstüne ekleyip güzelce yediriyorum her yerine. Güzelce etrafını temizliyorum. Gördüğünüz gibi şu an hazırladım. Çocuklarım istediği için bugün yaş pasta yapalım dedik.